Merhaba sevgili seyirciler, konuğumuz sevgili Yılmaz Özdil. Gündemi konuşacağız, gündemde neler var onu konuşacağız. Nasıl gidiyor Türkiye onu konuşacağız. Yılmaz Bey merhaba.
Merhaba Lale, nasılsınız?
İyiyiz, sağ olun, çalışıyoruz, siz de iyisiniz.
Sağ olun.
Hep diyorlar ya Türkiye nasılsa biz de öyleyiz diye. Aslında hani nezaketen <laughs> iyiyiz diyoruz ama gerçekten işler pek iyi gitmiyor gibi görünüyor.
Evet, memleket.
Şimdi son günlerde bu Ayasofya'nın ibadete açılmasıyla birlikte birçok tartışma gündeme geldi ama herhalde en dikkat çekici olanı Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın bu sırada yaptığı, hutbede yaptığı konuşmanın içeriğiyle ilgiliydi.
Evet.
Atatürk'le ilgili söylediği sözleri sonra geri aldı. Ben gelecek için söyledim onları dedi ama gelen ve gelmeyen tepkiler doğrultusunda çok tartışma oldu aslında. Sizin de geçtiğimiz gün konuyla ilgili yazdığınız bir yazı var hakikaten. Gene döktürmüşsünüz.
<laughs>
<laughs> Kaleminize, yüreğinize sağlık. Onu konuşalım istiyorum biraz önce. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani ben işte köşemde de anlatmaya çalıştım. Yani Mustafa Kemal Atatürk'e lanet okuma nankörlüğünü yapan tarihte 3 kişi var. Yani bunlardan bir tanesi Mustafa Sabri, Vahdettin'in Şeyhülislam'ı. Bir tanesi Dürrizade Abdullah, Vahdettin'in Şeyhülislam'ı. Bu ikisinin ortak özelliği, bir tanesi Mustafa Kemal Atatürk ve Kuvayi Milliye hakkında idam fetvasını yazan kişi, diğeri de idam fetvasını yayınlayan kişi. Bunun yanı sıra üçüncü bir lanet okuyan kişi ise bu şu anki Diyanet İşleri Başkanı oldu maalesef. Dolayısıyla bunların manevi mirasçısı olduğunu ben düşünüyorum. Ve yaptığı açıklama da bence yani hani derler ya özrü kabahatinden büyük falan diye, işte Atatürk'e dua edilir falan diyor. Dua etseydin o zaman. Yani Atatürk'ü hutbelerden çıkaran sensin kardeşim. Ve burada işte Ayasofya'da tekrar müze haline olan Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesinin verdiği o coşkuyla anladığım kadarıyla artık zamanı geldi diye düşündü herhalde ve ağzından bunlar döküldü. Tabii burada şöyle bir hazin durum var Lale. Bu aslında yıllardır, özellikle son 10-12 senedir yaşadıklarımızın bir başka hamlesi aynı zamanda. Bir 5 dakika vaktimiz varsa bende böyle bir kronoloji var. Kabaca onları hem size hem de izleyen yurttaşlara hatırlatmak isterim. Çünkü hepsi aslında gözümüzün önünde oluyor doğrusunu istersen. Şimdi bu Mustafa Kemal Atatürk'e lanet okunmasına kadar gelen süreyi şöyle bir gözümüzün önünden geçirirsek, biraz önce söylediğim gibi Atatürk'ün ismini camilerde okutan hutbelerden çıkardılar. Yani ne 23 Nisan'da ne 19 Mayıs'ta ne 29 Ekim'de Atatürk'ten bahsetmediler. 10 Kasım'da 10 Kasım Cuma hutbesinde bir Fatiha okumayı bile çok gördüler. 19 Mayıs törenlerini yasakladılar. Yani stadyumlarda 19 Mayıs törenlerini yasakladılar. 23 Nisan, 29 Ekim, 30 Ağustos gibi törenlere hastalandım bahanesiyle katılmadılar. Yani 10 Kasım törenlerine, Anıtkabir törenine bile seyahatteyim bahanesiyle katılmadılar. Yani takvimde başka gün kalmamış gibi bizi sırtımızdan hançerleyen Vahabi kralına, Suudi kralına tam 10 Kasım'da devlet şeref madalyası taktılar. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Vahdettin'i anma töreni düzenledi. Yani Çankaya Köşkü'nü akıllarınca tarihten sildiler. Atatürk Orman Çiftliği'ni katlettiler. Yani içine saray yaptılar. Bir bölümünü de Amerikan elçiliğine verdiler. Atatürk anıtlarına çelenk koymayı yasakladılar. Atatürk sevgisini kabahat ilan ettiler. Atatürk anıtına çelenk koyanlara, çiçek koyanlara kabahatler kanunundan para cezası kesildi bu ülkede. Otomobiline Atatürk posteri yapıştıranlara trafik cezası kesildi bu ülkede. Atatürkçülere terörist holigan denildi. Atatürk'ün kalpaklı fotoğrafı yasa dışı ilan edildi. Atatürk ilkelerini ders kitaplarından çıkardılar. Milli Eğitim Yönetmeliğini değiştirdiler. Atatürk devrimlerine bağlı öğrenci yetiştirme prensibine son verdiler. Okullarda Atatürk rozeti takmayı disiplin suçu haline getirdiler. Yani bunlar hepsi gözümüzün önünde oldu. Yani Antalya, Afyon, Konya, Bursa, Kayseri, Rize, Giresun, Eskişehir, Antakya'daki Atatürk statlarını yıktılar. Atatürk ismini sildiler, başka isimler verdiler. Sırf devrim alfabesine karşı çıkmak için Türkçe'ye bile savaş açtılar. Osmanlıcayı zorunlu ders yapmaya kalktılar. Yani Nutuk suç delili yaptılar Ergenekon davasında. Valiliklerden, Ziraat Bankası'ndan TC'yi sildiler. Ayyaş dediler. Atatürk döneminde Atatürk Orman Çiftliği'nde çocuklara bira içiriyorlar dediler. Atatürk döneminde camiler ahır yapıldı dediler. 600 yıllık imparatorluğun reklam arası sona erdi dediler. Bunu AKP milletvekili söyledi. 90 yıllık enkazı kaldırdık dediler. Sabiha Gökçen'i soykırımcı ilan ettiler.
Yüce Atatürk pankartı açan futbol takımına, Fethiyespor'a tahammül edemediler. Ceza vermeye kalktılar. 10. yıl marşı çalanları fırçaladılar. Asabım bozuluyor, kapatın dediler. Bu ülkenin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı söyledi bunu. Atatürk'ü çağrıştırıyor diye Vardar Ovası türküsüne bile kafayı taktı. Bakın andımızı yasakladılar. Mesela şimdi diyorlar ki Danıştay kararıyla biz Ayasofya'yı cami yaptık. Danıştay'ın kararı var. Andımızı okutmanız lazım. Niye okutmuyorsunuz? Okutmuyorlar. Andımızı yasakladılar. Türk bayrağı demeyelim, Türkiye'li bayrağı diyelim dediler. Bunu diyenleri akil adam yaptılar bu ülkede. Türk yok dediler. Türk yok diyeni milletvekili yaptılar bu ülkede. Türkçülük bölücülüktür dediler. Ya Türk Kızılay'ının Türk'ünü sildiler. Kemalizmi yerden yere vuran CIA casusu Graham Fuller'ın Yeni Türkiye Cumhuriyeti kitabını yandaş medyada ballandıra ballandıra bu millete reklamını yaptılar. Atatürk heykellerine saldırılmasına, yakılmasına göz yumdular. Ulusçulukla hesaplaşma zamanı geldi dediler. Bunu diyeni başbakan yaptılar bu ülkede. Ulus devlet Allah'ın belasıdır diyeni akil adam yaptılar. Anıtkabir'i de yıkarız elhamdülillah dediler bu ülkede. Anıtkabir'i ziyaret edenlerin sayısının açıklanmasını yasakladılar. Kaç kişi gidiyor bilmiyoruz. Yasaklıyorlar sayılmasını. Antropoloji kitabını kameralara uzatıp bakın burada kafa tasları var. Mustafa Kemal'in imzası insani midir? Atatürk'ün canlı ağaç müzesini sattılar. Devlet nişanındaki Atatürk silüetini sildiler. Birileri bize Lozan'ı zafer diye yutturmaya çalışıyor dediler. İstanbul'un fethini kutlayıp, elbette kutlayacağız, İstanbul'un kurtuluşunu kutlamadılar. Çanakkale zaferini Atatürk'süz kutladılar. İzmir Marşı'na siyasi dediler. Bu marş çalınmasın dediler. Atatürk Kültür Dil Tarih Yüksek Kurumu'nu destekleme yönetmeliğini ortadan kaldırdılar. Atatürk'le ilgili proje veya yüksek lisans yapanlara fon kestiler. Laik eğitime saldırıp çok şükür satanist olanlar, yolsuzluk yapanlar, memleketi soyanlar İmam Hatip'ten yetişmedi bile dediler bu ülkede. 23 Nisan'ın yerine FETÖ'cülerin Türkçe olimpiyatını monte etmeye çalıştılar. FETÖ olimpiyatını bizzat AKP'li TBMM Başkanı'nın himayesinde başlattılar. Atatürk'süz FETÖ lirası bastılar bu ülkede. Türkçe olimpiyatı ayaklarıyla devletin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin darphanesinde FETÖ lirası bastılar. Selanik'teki Atatürk evinde güya tadilat yaptılar, eşyaları attılar. Gidin bakın, sanırsın kiralık evdi, bomboş bıraktılar Atatürk'ün evini. Ziyaretçilerin duygularını yazdığı anı defterini bile yok ettiler. Böceğe Atatürk ismi verdiler bu ülkede. Böceğe.
İçinize kanı bozuklar, sütü bozuklar sızdı. 1923'te koskoca 600 yıllık Çınar'a darbe yaptılar, cumhuriyet kurdular dediler bu ülkede. Devlet televizyonu TRT'de Atatürk'e rüşvetçi dediler. Atatürk döneminde mecliste Allah'a küfrediliyordu dediler. Padişaha doktora verdiler bu ülkede. 10 Kasım'da 9'u 5 geçe kenefe gidin diyen tımarhanelik fesliği Cumhurbaşkanı sarayında tarih otoritesi bilim adamı olarak ağırladılar. Yani bu daha ne olacak? Yani Atatürk'ün kurduğu Anadolu Ajansı'nın yıllığından Atatürk'ü çıkardılar. Yani demir ağlarla ördük, neyi ördünüz? Hiçbir şey örmediniz, biz ördük dediler. Yani daha devam edeyim. Mesela kendi milletine, kendi devletine silah çeken Suriye'de emperyalist maşası kökten dinci Suriyelileri Kuvayi Milliye ilan ettiler ya. Fıkra anlatıyorum ayağıyla Atatürk'e küfür ettiler. Afet İnan'a dil uzattılar. Mübarek anamız Zübeyde Hanım'a dil uzattılar ya. Ya Selanik'te genel evde çalıştığını söylediler ya. Televizyonda söylediler bunu, televizyonda. Kimse Atatürk demesin, Türk demesin, Yunan'a benziyor. Türkiye benzemiyor. Keşke Atatürk olmasaydı diyen var bu ülkede. Ve bunu diyene düşünce özgürlüğü kapsamında beraat verdiler. Üniversitelerin logolarından, resmi internet sitelerinden Atatürk sildiler. Bakın bu ülkede adam çıktı üniversitede öğretim görevlisi. 1924'te camiler kapatıldı. Çanakkale, Bursa'da genel ev olarak kullanılan camiler var dediler. Bu adam hala orada öğretim görevlisi olarak çalışıyor. RTÜK bunu düşünce özgürlüğü saydı. Yani Halk TV'ye, Tele1'e ekran karartma cezaları veren RTÜK bunu düşünce özgürlüğü saydı. Ya bu iktidar döneminde Türk lirasından Atatürk'ü sildiler ya. Üzerinde Atatürk resmi bulunmayan 1 lira bastılar. Yani Atatürk'ün kurduğu Diyanet İşleri, biraz önce söyledim. Atatürk'ü hutbelerden çıkardı. Atatürk Havalimanı'nı kapattılar İstanbul'da. Yıktılar, imha ettiler hastane hastane ayağıyla. Üçüncü limanına, havalimanına da Atatürk ismini ısrarla vermediler. İş Bankası Atatürk'ün vasiyeti ya, Atatürk'ün mirası İş Bankası'na konmaya çalışıyorlar. En son işte Atatürk döneminde alınmış Ayasofya'nın müze kararı. Orada da mesela Atatürk'e lanet falan diyor. Kardeşim, Ayasofya'yı müze yapan Bakanlar Kurulu kararının altında bu ülkenin 3 tane Cumhurbaşkanı imzası var.
Biri Mustafa Kemal Atatürk, biri İsmet İnönü ve aynı Bakanlar Kurulu kararının altında iktisat vekili olarak 3. Cumhurbaşkanımız Celal Bayar'ın imzası var. 3 tane Cumhurbaşkanı'nın imzasını iptal ettiler bu ülkede. Ve Osmanlı hukukunu, Cumhuriyet hukukunun önüne koydular. Ve şimdi de çıkmış Diyanet İşleri Başkanı işte hem lanet okuyor hem de söylediğinin de arkasında duramıyor. Dolayısıyla bu Ali Erbaş denilen arkadaşın bu hakareti, bu nankörlüğü aslında ilk ve tek değil. Bu saydıklarım ve benzerlerinin silsilesinin devamı ve devamının geleceğinin de aslında bir göstergesi. Bunları piyon gibi söyletiyorlar. Toplumdaki tepkiye bakıyorlar. Ona göre bir hamle daha ya da bir geri vitesle falan devam etmeye çalışıyor. Türkiye'de çok açık bir şekilde görülüyor ki Atatürk devrimlerine ve Cumhuriyete savaş açılmış vaziyette.
Peki çok iyi yaptınız Yılmaz Bey. Yani hafızalarımızı tazelediniz. Bu 10-12 yılda neler oldu? Çok teşekkür ediyoruz. Çünkü hani balık hafıza deniyor ya, zaman zaman unutuluyor bunlar. Hani ilkmiş gibi harekete geçiliyor ya da tepki veriliyor. Nereye gidiyoruz diyemeyeceğim de nereye dönüyoruz biz? Çünkü şimdi çeşitli senaryolar da kuruluyor. İşte bu Ayasofya Fetih, İstanbul'un fethi devamı vesaire. Hilafet çağrısı yapıldı geçtiğimiz gün biliyorsunuz. Bir hilafet dönemi mi gelecek? Yani nedir? Nereye dönüyor Türkiye?
Yani şimdi burada çok açık bir şekilde görülüyor ki yani bunu mesela ben Ayasofya'yı cami yapacak kadar istikametimi kaybetmedim diyen Cumhurbaşkanı, öyle değil mi?
Evet.
Yani siz önce kardeşim gidin Sultanahmet'i doldurun. Bu bir oyun. Bu tezgaha gelmeyin diyen Cumhurbaşkanı. Yani Cumhurbaşkanı aslında Ayasofya'nın müze statüsünün camiye dönüştürülmesinin Türkiye'nin başına açabileceği felaketleri biliyor. Bunu da kendisi zaten söyledi. Çok da eski değil işte, daha bir sene bile olmadı bunları söyleyeli ve apar topar bunu yapmak durumunda kaldılar.
Tabii tabii.
Neden? Yani çok basit bir şekilde biliyoruz ki hepimiz, yani aslında bunu Sayın Cumhurbaşkanı da biliyor. Çünkü kendisi söylüyor. Yani istikametimi kaybetmedim diyen adam şimdi bunu yapıyor. Çünkü yani anketler, kamuoyu anketleri ortada. Zaten Türkiye'de iktidar açısından kötü bir gidişat vardı. Yani ekonomi hakikaten berbat durumda. Yani eğitim berbat durumda, tarım berbat durumda, diplomasi berbat durumda. Alınan yanlış kararlar neticesinde yani Irak'tan Suriye'ye, Libya'dan Akdeniz'e kadar neredeyse her yerde savaşır hale geldik. Bunun tabii manevi yıpratma tarafının yanı sıra bir yandan da maddi boyutu var. Yani Türkiye böyle bir savaş ya da çatışmaları finanse edebilecek ekonomik güce sahip değil maalesef.
Doğru.
Ve şimdi de işte Ermenistan Libya'daki hamlelerimize karşılık şak diye Azerbaycan'a cephe açtı. Şimdi orada da bir tatbikat vesaire yapmak durumundayız. Yani Türkiye bu askeri faaliyetleri, yani Türkiye'de bu askeri faaliyetlerin yüreği var. Bunda hiç kimsenin şüphesi yok. Yani kralı gelsin, bu millet 81 milyon sokağa dökülür ve gereken savaşı da mücadele edilir. Ama bunun bir maddi boyutu var. Yani bunu karşılayabilecek durumda değil. Ve Türkiye bu birikmiş sorunlarını ile işte koronavirüs salgınına da yakalanınca yani feci bir ekonomik tablo çıktı ve normalde işte 20 yıldır iktidarda olmuş bir parti doğal olarak yıpranır ve yavaş yavaş erir. Ama son bir senede yaşadıklarımız, özellikle belediye seçimlerinin, büyükşehir belediyelerinin kaybedilmesinden beri AKP gerçekten yani merdivenden iner gibi değil, balkondan atlamış gibi <laughs> iniyor aşağıya şu an. Yani feci bir çöküş yaşıyor. Bunu işte tolere edebilmek için, kendi kitlesini konsolide edebilmek için bu Ayasofya meselesini yaptı. Hatta Cumhurbaşkanı kafasına takke takıp değil mi? Yani ayet bile okudu falan mikrofonla.
Evet, evet, evet.
Yani imam oldu. Buna rağmen bakıyoruz aslında düşündükleri ve hayal ettikleri toplumsal desteği sağlayamadılar.
Evet.
Yani şunu şöyle söyleyelim. Mesela bir 8-10 sene önceki bir AKP mitinginde bile İstanbul sokağa dökülüyor.
Evet.
İstanbul. Yani Ayasofya açılıyor falan dediklerinde İstanbul'un sel gibi oraya akması gerekirdi. Hatta sadece bununla değil. Mesela buna benzer şeyler olduğunda ne bileyim işte Konya'daki camilerin de sel gibi akması lazımdı eş zamanlı olarak. Ne bileyim Edirne'de Selimiye'nin de eş zamanlı olması lazım. Erzurum'dan Kayseri'ye bütün Türkiye'nin camilerine bir Ayasofya coşkusunun gelmesi ve insanların sel gibi akması lazım. Ama görüyoruz ki yani Ayasofya'da yani toplanan kalabalık bugün %1 seçimde oy alan partinin toplayacağı oy kadar.
Yani bir toplumsal destek sağlayamadılar. Yani Temel Karamollaoğlu'nun Saadet Partisi'nin, efendime söyleyeyim, yeni kurulan Ali Babacan'ın ve Ahmet Davutoğlu'nun partilerinin bu konudaki tepkileri ortada. Yani İyi Parti CHP bloğu zaten tepkisi ortada. HDP'nin tepkisi. Yani bir toplumsal destek falan sağlayamadı. Dolayısıyla Ayasofya'yı, yani ben <laughs> dedim ki yani oraya gitmişken Cumhurbaşkanı bir de karşıya geçip Sultanahmet'i de açmaya kalkabilir ya da aşağı inebilir, işte Rumeli Hisarı'nı da açacağız 2023'te falan diyebilir. Çünkü yani artık yaptıkları iş bir işe yaramadı. AKP'ye bir oy getirisi sağlayamadı. Bu çok açık görülüyor. Bir toplumsal heyecan yaratamadı. Tam tersine bu Diyanet İşleri Başkanı'nın tarihin gördüğü en büyük nankörlükle Atatürk'e lanet okuması, bana sorarsanız Müslüman dindar bütün yurttaşları yaraladı. Çünkü ben Mustafa Kemal kitabını yazdığımda Anadolu'yu şehir şehir, neredeyse ilçe ilçe dolaştım, biliyorum.
Hı hı.
Yani bizzat gözlerimle şahidim ki hangi partiye oy verirsen ver, bu ülkenin ortak paydası Atatürk. Ve Kuvayi Milliye ruhu, bağımsızlık ruhu, özgürlük ruhu, AKP'ye oy veren yurttaşlarımızın yüreğinde de en az CHP'ye oy veren yurttaşlarımız kadar yoğun yaşanıyor. Yani bunu başkası söylese belki farklı algılanabilir ama ben kendi gözlerimle yaşadım. Yani ben Anadolu'da benim imzama gelen kara çarşaflı kızın evladına, yeni doğmuş çocuğuna Mustafa Kemal adını verdiğini ve bizle beraber aynı imza gününe katıldığına ben kendi bizzat gözlerimle şahidim. Mustafa Kemal Atatürk 19 Mayıs ruhu bu ülkede hangi partiye oy verirse versin bütün yurttaşların yüreğinde yaşıyor. Ali Erbaş'ın yaptığı terbiyesizlik ve nankörlük, AKP'nin Ayasofya'dan umduğu toplumsal desteği bırak, AKP'de eksi bir duruma yol açtı. Bunu hepimiz görüyoruz. Yani şunu ben Çok açık yüreklilikle söyleyebilirim ve görüyorum. AKP'ye oy veren yurttaşlar en az biz AKP'ye oy vermeyen yurttaşlar kadar üzüldü. Çünkü böyle bir terbiyesizlik, böyle bir nankörlük dünya tarihinde görülmedi. Ben Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamasını da aslında böyle okuyorum. Elbette bir siyasi iktidarın destekleyen parti olarak şu anda hükümeti koruyan bir bakış açısı varmış gibi görünüyor.
Evet.
Ama aslında Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret edecek adam daha anasından doğmadı kardeşim, biz buradayken hele demesi aslında o bizatihi Diyanet İşleri Başkanı'na ve bundan medet uman bir avuç zır cahil yobaza gitmiş bir laftır. Ben eminim ki tıpkı Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren yurttaşlar gibi MHP'ye oy veren yurttaşların tamamı da en az en az bizim kadar üzüntülü ve öfkelidir bu Ali Erbaş'a. Dünya tarihi böyle bir nankörlük görmedi. AKP için, AKP iktidarı için, AKP oy veren insanlar için değil, AKP iktidarı için bir tarihsel utanç olmuştur Ali Erbaş. Ve tarih insanları bu şekilde yazar. Bakın tekrar söylüyorum. Mustafa Kemal Atatürk'e lanet okuma terbiyesizliğini bütün tarih boyunca sadece 3 kişi gösterdi.
Evet.
Mustafa Sabri, Dürrizade, bir de bu adam. Yoksa baktığımızda Mustafa Kemal ve Mustafa Kemal ideolojisinin, Kemalist ideolojinin, devrimlerin mücadele ettiği sayısız grup, kitle, parti, öyle değil mi? Her türlü Türkiye'de geldi, geçti.
Gayet tabii.
Kimisi Atatürk'ü sever, kimisi sevmez. Yani bu herkesin kendi tercihidir, kendi ideolojisidir. Ama hiç kimse böyle bir terbiyesizlik bugüne kadar yapmadı. AKP'nin bence bu konuda mutlaka mutlaka o koltuğu değiştirerek bir pozisyon alması gerekir ve ben bunu yapacaklarını da düşünüyorum.
Evet, hakikaten şimdi çok ilginç şeyler söylediniz. Hani son dönemde toplumun giderek kutuplaştığını, işte karşı karşıya geldiğini söylüyorduk ama sizin bu Ali Erbaş'ın sözlerinden yola çıkarak söyledikleriniz aslında umut verici. Atatürk paydasında Türkiye'nin, Türk halkının bir araya gelmesi umut verici.
Belki o günleri bu bir vesile olur. Daha hızlı bir şekilde geride bırakırız. Peki şimdi nereye dönüyor dedim Türkiye? Siyasi yapıyla beraber ve bütün bu gelişmelerle beraber önümüzdeki dönem için ne söylersiniz? Yani çünkü 18 yıl aşkın bir iktidardan söz ediyoruz. Ekonomi başta olmak üzere Türkiye'nin çok büyük, dağ gibi büyüyen sorunları var.
Yani şimdi şöyle Lale, bunu sanırım geçen defa da konuştuk mu çok emin değilim. Şimdi 2023 yılında seçim var.
Evet.
Yani 2023 yılındaki seçimi AKP kaybedecek. Yani bana sorarsanız mesela bu cumartesi, bu pazar günü sandık konulsa, seçim olsa bu pazar günkü seçimi de AKP kaybedecek. Yani bu toplumsal durum, bu ekonomik tablo, iktidarın bu yıpranmışlığı, çözüm bulamaması ve gerçekten çözüm bulamayacak boyutlarda sorunlar haline getirmesi AKP'yi hızlı bir şekilde eritiyor. Cumhurbaşkanı diyor ki seçim 2023'te. Elbette. Seçim 2023. Ama hangi gün ne kadar ötelerse seçimi AKP o kadar oy kaybedecek. Bu çok açık görülüyor. Bunun bir de tabii şöyle bir sonucu oluyor. Bana sorarsanız hemen bu pazar seçim yapılmasında fayda var. Çünkü neden? Hani zararın neresinden dönerse kar mesela. Çünkü sorunlarımız AKP iktidarında iyileşmeyecek, ağırlaşacak. AKP'nin Türkiye'yi yönetme kabiliyeti kalmadı. Bunu AKP iktidarı rencide olsun, AKP'liler üzülsün, kızsın diye söylemiyorum. Bu bir gerçek. AKP'nin iktidarı yönetme kabiliyeti kalmadı. Bunu ne kadar uzatırsa topluma o kadar büyük zarar olacak.
Ataşehir ilçemizde bulunan amatör spor kulüplerimizin kullanmış olduğu, çocuklarımızın ve gençlerimizin kullanmış olduğu statları dezenfekte yapmaktayız. Şimdi Yeni Sahra Spor Kulübü'ndeyiz. Çalışmalarımız hızla sürüyor. Halkımızın sağlığı için çalışmamıza devam edeceğiz.